Merhaba sevgili büyükler. Bugün sizlere Cinderella'nın yani Kül Kedisi'nin masalını anlatacağım. Şimdi bu kül kedisi daha ufacıkken ölmüş anası bunun. Anası ölünce babası gitmiş bir tane yeni karı almış. O karının da iki tane çocuğu var. Şişman, bencil, pislik, görsen böyle var ya suratına bakmazsın öyle çirkinler. Kül kedisine de sürekli ızdırap. Habire işte onun odasını dağıtıyorlar. Habire git işte yerlere kül saçıyorlar. Git diyorlar külleri topla falan filan. Odaya almıyorlar bunu, mutfakta o küllerin başında takılıyor. Oradan adısı kül kedisi kalıyor. Aslında Cinderella. Her neyse gel zaman git zaman zamanın prensi ve ortaya bir şey atıyor. Diyor ki ben diyor akşam diyor kraliyette diyor balo vereceğim diyor. Balo parti yapacağım diyor. Oradan da diyor kendime diyor bir tane diyor manita seçeceğim. Evleneceğim ondan diyor. Ana bizim kül kedisinin step sister'lar var ya nasıl biliyor musun? Deliriyorlar yani. Aa ben sanki o şişmanlıkla onları seçecekmiş gibi. Ablasıyla aa ben onu giyeyim sen bunu giy abi sen bunu giy ben bunu giyeyim. Böyle böyle akşama kadar kendilerini yırtıyorlar. Kül kedisini de diyorlar ki sen gelmeyeceksin sen evde kalacaksın diye ağlatıyorlar bunu. Nasıl kafaya takıyor kül kedisi gidiyor küllerin yanına böyle parmağıyla kül yiyor kendi kendine. İçerlemiş. Akşam oluyor. Kızlar baloya gidiyor. Bu tabi evde kalmış tek başına. Ağlıyor nasıl içerlemiş amına kodum beni götürmediler veya diyor. Tak o sırada bir bakıyor aha iyilik perisi. Elinde de böyle iyilik perisinin şeyi var ya böyle sopası. Ondan gelmiş diyor sen ne ağlıyorsun be diyor Cinderella diyor. Ne ağlamayacağım be diyor prens diyor baksana diyor bala veriyor diyor. Bütün kardeşlerim gitti beni burada bıraktılar bir başıma diyor. Ağlama diyor ben diyor sana ayarlayacağım. Ne yapacaksın diyor işte diyor bak sen diyor git bana diyor 6 tane diyor fare getir diyor. Ya amına kodum hiç ayarlamasan daha iyiydi. Nereden bulayım 6 tane fareyi ben şimdi diyor. Hadi git diyor. Neyse bu gidiyor bir kutunun içine dolduruyor 6 tane fareyi. Bu alıyor elinde sihirli değneği bir dokunuyor 6 tane fare oluyor faytonun atı. Şimdi bir tane diyor bal kabağı getir. Ne kabağı? Bal kabağı. He? Bal kabağı getir. Söyletme beni diyor bal kabağı getir. Tamam diyor getiriyor bal kabağını getiriyor. Bir dokunuyor bal kabağı alıyor fayton. Şimdi diyor 7 tane diyor kertenkele getir diyor. Cinderella diyor ya s**erim yapacağın işi diyor. Amına kodumu kertenkelesi faresi evin içinde beni ne koşturup duruyorsun diyor. Vallahi diyor elimdeki sihirli değneği senin götüne sokarım diyor. Gitmek istemiyorsun diyor sen diyor partiye diyor. İşte <laughs> İstiyorum be ya diyor. O zaman diyor şımarmayacaksın diyor. Git diyor bana diyor kertenkele getir diyor. Yani neyse bu gidiyor kertenkele getiriyor. Kertenkeleleri bir dokunuyor. Kertenkeleler oluyor bu uşaklar, korumalar, güvenlik falan böyle. Şimdi diyor üstüne diyor başına diyor bir şeyler yapalım. Bir değdiriyor sihirli değneği. Aha. Yo yırtık pırtık elbiseler gidiyor oluyor sana var ya kraliyetlere yakışır, krallara yakışır böyle bir kızan. Ayakkabılar camdan, tacı macı her şeyi var. Yalnız diyor bak saat diyor 12'yi geçirme diyor ananı s**kerim senin diyor. Ne biçim konuşuyorsun sen diyor ve iyilik perisi. O konu demiyorum diyor yani her şey dağılır diyor. Her şey eski haline döner diyor. Saat diyor 12'yi geçirmeden diyor eve döneceksin diyor. Tamam diyor bu gidiyor baloya. Prens hemen zaten bunu kesiyor. Ah diyor bak ben bunu atlarım diyor. Gidiyor bunun yanına dansa kaldırıyor bunu. İşte bak burası benim diyor buralar benim falan filan işte dans ediyorlar öpüşüyorlar sevişiyorlar falan derken bu saati unutuyor tabii. Aha diyor saat 12'ye 5 var. Koyayım bir yapıştırıyor bu. Diyor ki benim gitmem lazım. Nereye gidiyorum be ya diyor. Vallahi diyor benim gitmem lazım. Bir yardırıyor sarayın merdivenlerinden aşağı lapır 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 iniyor. Ayakkabının biri orada kalıyor. Neyse bu tek ayakkabıyla bir şekilde atlıyor faytona geliyor eve. Anam prens bunu arıyor arıyor bulamıyor. Aa diyor ayakkabıyı düşürmüş. Kaç numara bu be ya diyor. Bir bakıyor aa camdan ayakkabı. Alayım ben bunu diyor birilerinin diyor ayaklarına diyor taka taka diyor ben diyor prensesimi bulurum diyor. Bak kafaya bak. Amına kodum ayakkabıdan mı bulacaksın lan? Her neyse evleri dolaşıyor bilmem ne yapıyor. Bunların eve de geliyor. Tabi step sister'lar hemen kız kardeşler diyor ki bizim ayağımızı olur hesabı. Olmuyor ya. Tam böyle gidecek prens ya diyorlar ki burada bir de kül kedisi var. Bunlar kızlar gülüyor tabii ya kül kedisi evdeydi zaten baloya gelmedi. Amına koyayım onun ayağına nasıl olacak diyorlar. Dur bakalım deneyelim diyorlar. Arkadan geliyor yırtık pırtık elbiseler içinde. De bak bizim prense bak Kamil.
Karıyı görüyor, tanımıyor da ayağına ayakkabı giyince mi tanıyacaksın? Kız geliyor, ayağını uzatıyor. Ah bir koyuyorlar, cuk oturuyor. Acık diyor, biraz diyor bol geldi sanki. Olsun yenge diyor, seneye de giyersin diyor. Ben amına kodum, camdan ayakkabı nasıl bol gelecek? Altına keçe mi koyacağım bunu? Aa diyor, sen diyor akşamki diyor prensessin diyor. Benim diyor Cinderella'm sensin diyor. E tabi diyor amına kodum, bütün gece oynaştık mı oynaştık, ayakkabıdan mı tanıyorsun beni diyor. Bir de her şey bal kabağına dönüştü. Fareler fareye dönüştü. Kertenkeleler kertenkeleye dönüştü. Tabi amına kodum ayakkabısı bir boka dönüşmedi mi orada? Neyden yapıldı acaba o ayak? Neyse evleniyor bunlar. Mutlu mesut artık ne bok yiyorlarsa yiyorlar. Evet sevgili büyükler. Cinderella.